Tamam, konuşmalarınıza dikkat edin. <laughs> Evet. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra yeni bir video atıyorum ve videoda Bora'nın saçlarını keseceğiz. Hazır mısın?
Hayır.
Hayır, makas. <laughs> Hayır.
Allah, ben senden korkuyorum.
Dur. Dur.
Ortaya da aynısını yapacaksın değil mi?
Ne?
Ben de olacağım.
Babamı da keseceğim.
Tamam.
Bora, bu, bu boy çok iyi.
Bir dakika dur bir. E, ya istediğim şeyi yapıyorsun değil mi şu an?
Ee, kesmedi. Ya dik dursana.
Lan saçıma takıldı, canım acıyor.
Ben bu konuda kendime güvenen bir insanım. Çok güzel kesin.
Ayna mayna yok mu kendim? Aa gitti lan saçlarım. <laughs> Gri çıktı alttan, gri çıktı.
Bak bana.
<laughs> Allah, ayna getir ayna. Bakar. Ah takıldı saçım.
Takılmadı.
Abla takılıyor, acıyor.
Ha, pardon.
Makineyi bozacak.
Geleyim mi?
Çekiyor mu Buse?
Hayır. Evet, çekiyorum.
Geleyim mi?
Gelmene gerek yok da. Ona bir havlu koyaydın.
Önden kes önden.
Önden kesiyor da havlu koyaydın bir tane.
Bak kalk.
Yavrum şöyle havlu koy. Havlu çocuğu ne hale getirdi.
Bugün on, bugün ayın kaçı baba?
on yedisi mi on sekizi?
Kimse bilmiyor.
on sekizdir.
Kaldır kafanı.
Bakmak istemiyorum, bu ne ya? Gidip bakayım bir.
Hayır, kayma.
Abla üstüm gitti ya. Ah takıldı.
Tamam.
Makineyi bozacak saçım, bu ne? Bir de daha sabah duş aldım. Aa!
Tamam, ensenden giriyorum şimdi.
Avatar'a çevirdi.
Sana şey saçı yapmayı planlıyorum.
Avatar. Abla artık onun için çok geç. Yanları alacaktım.
O kadar güzel kestim ki. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika. Dur, kulağının orası. Ay, buran kaldı, dur. Buranı nasıl alacağım?
Yukarıdan aşağıdan yukarı doğru.
Dur. Kafanı kaldırsana. Bora, ikili büklüm oldum burada.
Olacağım tabii. Saçım kesiliyor. Değilim, nereden bileyim?
Bora uzun zamandır bana video çek video çek diyordu. Ve saçını kesmem karşılığında kabul etti.
Kız saçı gibi ha. Kesilmiyor, takılıyor, canım yakıyor.
<laughs> Askere gidecek gibi olmadı mı kafası?
Ama yavaş yavaş kes.
Bu taraf yok. Bu taraf duruyor değil mi?
Tamam.
Yavaş yavaş kes. Ayna getireceğim masa.
Ya Bora dik
Şöyle dur, kamera görsün.
Hayır hayır. Ya, ya kamera görür sen boş ver kamerayı ya. Sen saçına bak. Yavaş yavaş kes.
Abla ya.
Babamı da keseceğim.
Kamera arkasında dururum.
Çekiyor mu baba?
Evet.
Güzel çıkıyor mu?
Evet.
Aa, bastırma bastırma.
Ya bastırma, yavaş yavaş.
Tamam, bastırmıyorum.
Ucunu bastırıyor sivri yerine.
Özür dilerim.
Yavaş yavaş. Şuraya bak ya, saç varmış bunda.
Gür.
Toplarsın da yok gibi gözükür ya.
Bak böyle dur bak. Bak berberde nasıl duruyorsun dik.
Duramıyorum işte, ablam canımı yakıyor.
Gel.
Yavaş yavaş.
İyi.
Ah, takılıyor, saçıma takılıyor.
İyi, çok kıl oldu kafan.
Dur. E, öndekilerini at elinden.
At önündeki.
Alayım buradan kızım.
Al.
Tamam alayım buradan kızım.
Al.
Tamam alayım buradan kızım.
Al.
Tamam. Dur otur.
Abla bu ne ya?
Tamam otur otur otur. Kıl oldu bayağı.
Kaldır kafanı. Yavaş yavaş. Gel çıkarma.
Hı. Bak. Şimdi. Eğil aşağıya. Bak şimdi.
Da çizik atalım mı üç tane?
Buse bunu e, şey olması lazım.
Üç tane bir de.
Ne?
Böyle
Hazır başlamışken bıyıklarını da alalım bence.
Hayır.
bir kalsın. Alacağım onu, alacağım. Toparlayacağım. Burası. Kıllar var.
Aa, çok kötü battı enseme.
Şimdi ben yapacağım.
Ben yapabilir miyim şuralarını gördüğüm yerlere?
Şöyle mi?
Evet.
Şimdi ben bunu kısaltacağım. Enselerini almak için ve kulak aralarını almak için kızım.
Tamam.
Sen şimdi kal.
Bak buraları.
Sen şimdi kal.
Bak buraları.
Yok ben toplayacağım oraları.
Umarım yamuk almazsın.
Yamuk alma.
Ben şimdi toplayacağım onları.
Sen değil babam. Onun çünkü makineyi tamamen çıkarıp buraları falan da alması gerekiyor. Düz yapması gerekiyor. Kayıttı mı?
Kayıtta. Var.
Birazcık daha uzun yok muydu ya?
Bir şey değil mi?
Varmış. Ben onu yapacağım.
Ver, sana bu saç yakışıyor.
Yakışıyor. Ben de aynısını yapacağım. Böyle daha yakışıklı oluyor.
Sen ne ince oluyor da. Hayır bak, uzun saç da oluyor ama düzenlemen gerekiyor.
Bak önüne evet aynen bak. O bızırtı bitecek şimdi mesela, görüyor musun?
Evet.
Al önden. Al versen bir kere de ben geçeyim.
Ha, aynen. Geç al artık kızım geçsin.
Ha, ilk defa kendi saçımı geçeceğim. Böyle mi?
Geç, he, aynen.
Evet.
Geç. He. Git öyle git. He. Bızırtı gitsin. Bu arada nasıl oluyor görüyor musun? Bu daha güzel oluyor.
Yok.
Önce büyük bıçak bakayım kendime.
<laughs>
Bu.
O mu?
Tabii en büyüğü bu. Buna Bora gibi sade.
Anne sen de kamera arkasına geç.
Niye?
Sohbet ederiz.
Etme, sohbet etme.
Gerek yok. Muhatap olmuyorum.
Sana bakacağım.
Çekiyor musun?
Evet çekiyor şu an, ben görünüyor muyum?
Evet.
Tez... Bismillah.
Tamam.
Anne çıkıyor muyum ben?
Çıkıyorsun. Babam biraz hayvan gibi ama.
Bak önden, Dur.
Evet. Koronavirüs yüzünden <laughs> berberler iş yapamıyor.
Sok bunu içine bana.
<laughs>
Ne içine?
Gömleğin içine.
Berberlerin işini çoluk çocuk kaptı artık.
Sok içine.
Yani ee, bilemiyorum.
Hadi yap bakalım. Bismillah.
Dananan, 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 dananan.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir fark yok babamda.
Herhalde yok. Babanda saç mı var?
Büyük bıçak taktım ki.
Kızına güvenmiyor.
Herhalde. Herhalde.
Bak aynada.
Ya üstüme ne atıyorsun ki? Yere atsana. İyiymiş. Aynen. Devam et.
Dur.
Yavaş yavaş keseceğim. Ağır ağır.
Bir numara küçültebilirsin. Ufak hangisi? dört, beş, üç.
Bak şimdi yanları şu, şunu da geç. Bak ha.
Ee, belli oluyor ama bu.
Kesiyor mu?
Evet.
Nasıl belli oluyor?
Dur ayarlayacağım ben onu.
Böyle. Hı, tamam. Öyle, öyle. Bastır şimdi.
Sonra onu çıkaracaksın. Yok.
Tamam. Kulaklarımın yanlarını aldıysan tamamdır.
Aldım. Güle güle kullan.
Bakalım şimdi. Şu avluyu alalım.